Merhabalar. Bugün sizlerle arkadaşlar eşitsizlikler sorusu çözeceğiz. ÖABT sınavında, yani üniversite sınavında değil ama ÖSYM'nin yaptığı e, öğretmenlere yönelik olan alan bilgisi sınavında arkadaşlar sorulmuş sorular arkadaşlar. Bir takipçimiz sağ olsun gönderdi bunları Instagram kanalıyla. Siz de eğer bu şekilde soru göndermek isterseniz arkadaşlar Instagram adresinden gönderebilirsiniz. Şimdi sorulara başlıyoruz arkadaşım. İlk olarak soruyu okuduğumuz zaman ne görüyoruz? Burada bir çarpma işlemi var. Burada bir çarpma işlemi var ve arada küçük işlemi var. O halde ben ne yapayım? Arkadaşlar eşitsizlikler yaparken şunu yapıyorduk. Bir tarafın sıfır olmasını istiyoruz. O halde bunu sola atlıyorum. X çarpı x eksi iki çarpı x eksi altı eksi yedi çarpı x eksi iki küçük sıfır oldu. Peki şimdi ne yapayım? Şimdi arkadaşlar çarpanları ayırmak için x eksi iki parantezini alacağım. X eksi iki parantez alınca birinci terimde x çarpı x eksi altı kaldı. İkinci terimde yedi kaldı. Değil mi? Bunu dağıtırsam ne oluyor? X kare eksi altı x eksi yedi yapıyor. Bu da x eksi yedi çarpı x artı bir olarak çarpılabiliyor. Başında da x eksi iki var. Şu anda üç tane kök çarpan bulduk. üç tane kök bulduk demek. Buradan gelen kök iki, yedi ve eksi birdir. Hemen bir tablo çiziyorum. Eksi bir, iki ve yediyi sayı doğrusunda yazıyorum. Dikkat ediyorum tabii büyüklük küçüklüklerine. Şimdi şu ifadenin son hali şuydu. Bunun işareti ne arkadaşım? E hocam bu artı, bu da artı, bu da artı. Yani baş katsayılarından bahsediyoruz. O halde artıyı yazarım. Eksi, artı, eksi derim. Bunları yazarım bu şekilde. Benden istediği yer küçük sıfırdı. Yani bunun eksi olmasını istiyorsun. O zaman buraları alacaksın değil mi? O halde benim cevabım eksi sonsuzdan eksi bire kadar iki ile yedi arası. Peki bunlar dahil mi? Bakıyorum eşitlik yok. Yani eşitlik olmadığı için o halde bunları almayacağım. Yani açık aralık olacak ikisi de. Benden istenen bu eşitsizliği sağlayan x pozitif tam sayıların toplamı demişti. Bu aralıkta pozitif sayı yok. Bu aralıkta üç var, dört var, beş var, altı var. Toplarsam ne yapıyor? dokuz burada, dokuz da burada arkadaşlar. on sekiz olarak cevabı bulmuş oldum. Şimdi geçiyorum ikinci soruma. Yine benzer bir soru. Ne yapacağım? Yine bir yirmi biri bu tarafa atacağım. X'i dağıtayım aynı, aynı zamanda. X kare eksi beş x bölü iki eksi yirmi bir küçük eşit sıfır oldu. iki ile çarparsam. Yani aslında payda eşitlemiş oluyorum. iki x kare eksi beş x eksi kırk iki. iki ile çarpmak bir şey değiştirmez. sıfır yapar yine iki ile çarpınca. Şimdi bu ifade çarpanlar ayrılıyor mu? Ona bakmalıyım. Ne yapacağım? iki x'e x dedim. kırk iki arkadaşlar ne? yedi ile altının çarpımı, on dört üçün çarpımı. Hangisini yaparsam beş yapar. Hatırlayalım. Ee, buraya altı, buraya yedi yazsam on ikiden yedi çıkınca beş yapar. Eksi olması için şunu eksi, şunu artı vereceğim.
O halde iki x artı yedi ile x eksi altının çarpımı, çapraz çarpıp düz yazıyordum hatırlayınız. Buradan kökün biri eksi yedi bölü iki, biri altı geldi. Tablomu yaptım. Eksi yedi bölü ikiye altı dedim. Bu sefer eşitlik var. O halde bunlar içi dolu olacaklar. İşaretim yine artı. Bakın burada artı var. Burada da artı bir var. Çarparsam artı, eksi artı oldu. Benden küçük eşit sıfır istemişti. Eksi yedi bölü iki ile altı aralığı diyeceğim, kapalı aralık. Ve sağlayan tam sayıların toplamı dediği için eksi yedi bölü iki eksi üç buçuk demektir. O halde burada eksi üç vardır. Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altının toplamı isteniyor. Zaten şu eksiler artıları götürür. Bu da on beş yapar diyeceğim. Bu şekilde şimdi bir diğer soruya geçiyorum. Bu soruda arkadaşlarım X, Y, Z gerçel sayılar demiş ve bir eşitsizlik verilmiş ve içinde bir, X, Y, iki, Z, üç gibi beş tane sayı verilmiş, altı tane. Buradan sonra A'nın iki bölü x artı y olduğunu, B'nin de y artı z bölü üç olduğunu ve C'nin de bir bölü z olduğunu söylemiş. A, B, C'yi sırala demiş. O halde ilk yapmam gereken x artı y'yi konuşmak olmalı. Burada arkadaşlar değer vererek yapabilirsiniz ama değer vermek her zaman doğru sonuç vermeyebilir. Ee, daha bazen böyle çok zor şeyler olabilir. O yüzden işlemsel yapmaya çalışacağım. Şimdi x'in bir ile y arasında olduğunu biliyorum. Hatta x'in bir ile iki arasında olduğunu biliyorum. iki ile bir arasında. Peki y ne? E hocam y de bir ile iki arasında. E ben bunu toplayabilir miyim? Toplarım. Peki hocam x'i hiç görmedim burada. Direkt x'i atladın, direkt biri yazdın. Y için söylüyorum. E, o halde olur mu böyle? Olur arkadaşım. Nasıl olur? Mesela sen x'i bire çok yakın bir değer verirsin. bir virgül sıfır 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 bir verirsin. Y'ye de bir virgül sıfır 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 iki verirsin. Yani bu toplam ikiye çok yakın bir şey olabilir. Aynı mantıkla x'i ne yaparsın? ikiye çok yakın bir şey verirsin. bir virgül dokuz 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 y yani. Bunda bir virgül dokuz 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 sekiz verirsin. Sonuç dörde çok yakın bir şey çıkabilir. Bu gayet doğaldır yani. Benim bunu ters taklattırmam lazım. Ters taklatırsam bir bölü iki olur. bir bölü dört olur. bir bölü x artı y olur. Eşitsizlik ne yapacak? Yön değiştirecekti. Hatırlayın. Taklatma durumlarında sadece pozitiflerde yapınız. E, negatiflerde olur ama biri negatif biri pozitifken olmaz. Bunu dikkat etmemiz lazım. Sadece pozitifken taklattırabiliriz. Ve ne yapacağız? Eşitsizlik yön değiştirecek. Şimdi her tarafı iki ile çarparsam iki bölü iki, iki bölü x artı y ve iki bölü dört. O halde A dediğimiz şey bulunmuş oldu. bir bölü iki ile bir arasındaymış. Şimdi geçiyorum B'ye. B'de de y artı z lazımmış. Şimdi y sayısı için yine bir ile iki arası yazdım. Z sayısı için iki ile üç arası yazdım. Bu durumda y artı z üç ile beş arasında oldu. Y artı z'yi üçe bölersem burası bir olur. Y artı z bölü üç olur ve burası da beş bölü üç olur. Demek ki B dediğimiz şey de bir ile beş bölü üç arasındaymış. Geçiyorum C'ye. C'miz direkt bir bölü z'ymiş. Zaten bu şekildeydi. Ters çevirirsem bir bölü iki, bir bölü üç. Bu da bir bölü z olur. Eşitsizlik yön değiştirir. C'yi de bulmuş oldum. Bakıyorum şimdi. Ee, A sayım bir ile bir bölü iki arasında. Şurada bir A sayısı var. C sayım bir bölü ikiden küçük. bir bölü iki ile bir bölü üç arasında C sayım. Peki B sayım ne? bir ile beş bölü üç arasında. beş bölü üç birden büyük bir sayıdır. O halde en büyük B'dir. Sonra A'dır. Sonra C'dir diyeceğim arkadaşlarım bu şekilde. Geçiyorum bir diğer soruya. Evet, bir diğer soruda bu videonun en zor sorusu bence. Şimdi soruya baktığım zaman içinde mutlak değerli bir ifade görüyorum. X kare eksi mutlak x bölü x bir bölü üçten büyükmüş. Arkadaşlarım ne düşünebilirim? Şimdi bu soruda bir bölü üçü bu tarafa atacağım. Normalde onu yapıyordum ama mutlak değer var. Mutlak değer olması benim şu şekilde bir şey düşünmemi sağlıyor. Mutlak x'in sıfır eşit olması x'in sıfır eşit olması ile mümkündür. Yani buna biz kritik nokta diyeceğiz. Ne demek bu? X ikiden sıfırdan küçükken diyeceğim. Bir bunu çözeceğim. Bir de x sıfırdan büyükken diyeceğim. Bir de bunu çözeceğim arkadaşlar. X sıfırdan küçükken mutlak x dışarıya nasıl çıkar? Eksiyle çarpılarak çıkar. Pozitifken de aynen çıkar. Şimdi mutlak x yerine eksi x yazarsam x kare artı x bölü x büyüktür bir bölü üç oldu. Mutlak x yerine x yazarsam x kare eksi x bölü x büyüktür bir bölü üç oldu. Şimdi ayrı ayrı çözeceğim. Ve en son şuna bakacağım. Dikkat. Şimdi ilk başta şunu bir çözelim. bir bölü üçü bu tarafa attım. Payda eşitledim. üç x kare artı üç x eksi x bölü üç x büyük sıfır. Yani üç x kare artı iki x bölü üç x büyük sıfır. Bu ne demek? X parantezine aldım. üç x artı iki bölü üç x yaptı. Büyük sıfır oldu. Şimdi burada dikkat. Ne yapıyorum? Tablo yapıyorum. Ne geldi kök olarak? Buradan bir sıfır geldi. Buradan eksi iki bölü üç geldi. Buradan da sıfır geldi. Demek ki sıfır çift katlı oldu. E hocam sıfır yazmasam olur mu? Olmadı arkadaşlar, yazacağız. İşaretime bakıyorum. Artı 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 çift kat artı, bu da eksi. Şimdi burası dikkat. Ne yapmış adam? X sıfırdan küçükken demiş. Arkadaşlar x'in sıfırdan küçük olduğu durum sorulduğu için, söylendiği için şu kısmı hiç bakmıyorsunuz. Bu kısmının hiç alakası yok soruyla. Bu bölgede pozitif olan yer neresi? Şurası.
Ha, demek ki sıfırdan küçükken e, eksi iki bölü üç ile sıfır arası sağlıyor. Mesela şu zaten sağlıyor. Şu da sağlıyor. Zaten iki tane şık bulduk şu anda. Şimdi diğer tarafı çözüyorum. Bu sefer bunu sola attım. Yine payda eşitledim. üç x kare eksi üç x e, eksi x bölü üç x yani üç x kare eksi dört x bölü üç x yaptı. X parantezine aldım. Köklerim ne geldi? sıfır geldi, sıfır geldi. Çift katlı kök. Bir de dört bölü üç geldi. İşaretim ne? Artı. Artı, eksi, eksi. Benden istenen neydi? Artı olan kısımdı. E, o halde şurayı tarayacağım. Şimdi bir de zaten şunu söylemiş. X sıfırdan büyük olacaktı. O halde sıfırdan küçük olan kısmın işi yok bende hiç. dört bölü üçten büyük olan değerler bunu sağlayacakmış arkadaşlar. O zaman birinci tarafta bu kısım sağlayacak. İkinci tarafta bu kısım sağlayacak. Arada V mi var veya mı var? Şimdi bir de bu karıştırılıyor. Arkadaşlar x küçüktür sıfır iken olabilir ya da x sıfır büyük olabilir. Arada veya var. İkisini alacaksın yani. O yüzden cevabımız şu çıkmalı. Cevap D olmalı. E peki bulduğumuz şey doğru mu? Bir kontrol edelim. Hemen e, eksi iki bölü üç ile sıfır arasında bir sayı koyabilirsiniz. Ya da eksi bir koyun, sağlamadığını görün. Mesela eksi bir koyunca arkadaşlar sağlamıyor. Bir de dört bölü üçten büyük bir sayı koyalım. Mesela iki koyalım. iki koyunca ne yapıyor? dört eksi iki bölü iki yani bir bölü iki pardon bir. bir bölü üçten büyük mü? Büyük, sağlıyor yani. Yani ben burada hiç bilmesem şıkları denesem olur muydu? Olur tabii ki ama biraz da uğraşılırdı. Asıl çözüm bu şekilde olmalı. Şimdi son soruma geldim. O da bir mutlak değer sorusu. İki tane mutlak toplanmış. on üçten küçük demiş. Bunu sağlayan kaç tane tam sayı var demiş. Bunu değer vererek de bulabilirsiniz ama biz gerçek çözüm yapalım. Şunu sıfır yapan değer iki. Bunu sıfır yapan değer dört. Yapacağım ilk şey şu olsun. Buraya iki yazdım. Buraya dört yazdım. Bu bir sayı doğrusu, unutmayınız. A ikiden küçükken bu ifade eksi mi artı mı? E, hocam x'e a'ya bir koyarsam sıfır koyarsam artı. O halde bu aynen çıkar. Peki ikiden küçükken bu eksi mi artı mı? Eksi. O halde bu eksiyle çarpılarak çıkar. Yani eksi a artı dört diye çıkar. Geldim buraya. ikiden büyükken artık bu eksi olur. Eksi iki artı a'dır. Bu da hala eksidir. Eksiyle çarpılarak çıkar. dörtten büyükken bu hala eksidir. Bu da arkadaşlar artı olur. O halde aynen çıkar diyeceğim. Değil mi? Toplarsam ara toplam işlemi var. Topladım, topladım, topladım. Ne geldi? Buradan altı geldi. Buradan toplarsam arkadaşlar ne geldi?
Pardon, yanlış topladım. Eksi iki a artı altı geldi. Pardon. Buradan a'lar gitti. iki geldi. Buradan da arkadaşlar iki a eksi altı geldi. E ne demek bu? Bu şu demek. Bu fonksiyon parçalı bir fonksiyonmuş. Eğer bu x'li olsaydı fonksiyon olurdu. Ben bunu grafiğini çizebilir miyim? Tabii ki çizebilirim. En son onu göstereyim. Önce normal bir çözeyim. Demişti adam. Bunun on üçten küçük olmasını istiyorum demişti. O halde buraya bir küçük on üç, küçük on üç, küçük on üç koydum. Önce şuraya bakayım. iki on üçten küçükmüş. Ne demek bu? iki on üçten küçük zaten hocam. Bu şu demek. Bu aralığın tamamı, bu aralığın tamamı sağlar demek. Hmm, mesela iki, üç, dört koy, koyarsan on üçten küçük oluyor. Gerçekten o sağlıyor. Peki buna bakalım. Eksi iki a artı altı on üçten küçükse ne yapacağım? Ee, altıyı karşıya atayım. Eksi iki a küçüktür yedi. Her tarafı eksi ikiye bölersem eşitsizlik yön değiştirir. A eksi yedi bölü ikiden küçük, büyük olacakmış. Şimdi eksi yedi bölü iki şuralarda bir yerde eksi üç buçuk. Eksi yedi bölü ikiden büyük olacak. Hocam nereye kadar gideceğim ben? Nereye kadar gideceksin? ikiye kadar gideceksin. Çünkü bu ikiden önceki geçerli kısım. O zaman şurası sağlıyor. iki sağlar mı? Mutlak değerde iki hem bu tarafı hem bu tarafı dahil edilebilir. Fark etmez. İkisi de sağlar. O yüzden iki sağlar arkadaşlar. Problem olmaz yani. dörde bakalım. Şey, bu tarafa bakalım. dörtten büyük olan kısma. Attım karşıya. iki a büyüktür on dokuz. A büyüktür on dokuz bölü iki oldu. on dokuz bölü iki dokuz buçuk demek. Şurada bir yerde. A on dokuz bölü ikiden küçükmüş. Demek ki bu taraf olacak. O da dörde kadar sağlayacak. Yine dört aynı şekilde sağlayacaktır. O halde doğru cevabımız eksi yedi bölü ikiden on dokuz bölü ikiye kadardır diyeceğim. Bu arada kaç tane tam sayı var demiş. Eksi yedi bölü iki eksi üç buçuktu. O halde eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır. Bu da dokuz buçuktu. bir, iki, dokuza kadar gider. dokuz pozitif, üç de negatif. on iki, bir de sıfır var. on üç tane tam sayı vardır diyeceğim. Şimdi ben bunun bir de grafiğini çizeyim. Grafik için neye ihtiyacım var? Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu ifade ne zaman geçerli? A ikiden küçükken geçerli. Artık A kullanmayayım, X kullanayım istiyorsanız. X ikiden küçükken eksi iki x artı altıymış. X iki ile dört aralığındayken ikiymiş. X dörtten büyükken iki x eksi altıymış. E peki hocam e, şey yapmadık. Eşitlik koymadık. Mutlak değerde ikiyi buraya da koysan buraya da koysan fark etmez. Mesela ikiyi buraya koysan iki yapar. Buraya koysan da iki yapar. dördü buraya koysan da dört yapar. E, iki yapar. Buraya koysan da iki yapar. Fark etmez. O yüzden istediğin yere koyabilirsin. Hemen grafiğini çiziyorum. Eksi iki ile pardon iki ile dört aralığı iki ile dört aralığı ne çıkmıştı? Sabit iki çıkmıştı. Burası iki. E, dörtten büyükken iki x eksi altı şöyle bir eğri, şöyle bir doğru. Eğimi iki olan bir doğru. ikiden küçükken de eksi iki x artı altı idi. Şöyle bir doğru. Benim bu grafiğimin ne olması isteniyor? on üçten küçük olması isteniyor. Hemen y eşittir on üç çiziyorum şuradan.
E, o zaman ne yapacağım? on üçe eşit olduğu yerleri bulacağım. İşte bunu bulmak arkadaşlar grafikle olur mu? Olur ama zor olur. E, normalde şöyle yapmam gerekir. Demek ki şu aralığın tamamı sağlarmış diyeceğim. E, burayı nasıl bulacağım veya burayı nasıl bulacağım? Şuradan bulayım. Buranın eğiminin iki olduğunu biliyorum. Veya direkt bunu on üç eşitleyelim. on dokuz bölü iki yapar zaten, görüyorsunuz. Ya da eğimi iki olduğunu biliyorum. O halde buradaki şurası iki K, şurası bir K olmalı. E şu on üçten iki çıktı. Burası on bir birimse burası on bir bölü iki yani beş buçuk olmalı. dörde on bir bölü iki eklerseniz, eklerseniz on dokuz bölü iki olur. Aynı mantık burada geçerli arkadaşım. Burası on bir ise burası on bir bölü iki olur. Buradan ikiden beş buçuk geri gidersem eksi üç buçuğa yani eksi yedi bölü ikiye varırım. Bu da olur yani. Bu şekilde de çözülebilir mi? Çözülebilir. Ama şu tablo yöntemi de gayet mantıklıdır. Grafiklerinde daha hızlı görebilirsiniz. Kimi sorular grafikte daha kolay çözülebiliyor. Evet, bugünkü sorularımız e, ÖSYM'nin sorduğu eşitsizlik sorularıydı. Her zaman zor soru çözmek gerekmez arkadaşlar. Bütün her şeyi bilmek lazım. Siz de sorularınız varsa Instagram'dan gönderebilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar, kolay gelsin.